Yürüyüp arabaya binip gidiyor. Komşu gelen kişinin Halit olduğunu bilmediği için acaba diyor bu ev sahiplerinin kendi yakınları mıdır diye bu olayla fazla ilgilenmiyor ve devam ediyor. beş dakika sonra aynı araç tam tersi gelip burada duruyor ve çalışır vaziyette. Halit bu merdivenlerden yürüyor ve hem burada görgü tanıkları komşu var hem İrem olaya kendisi birebir şahit. Ve bu kapıyı hızlı bir şekilde vuruyor. Yani bu, bu kapıyı vurma şekli genelde küçük çocuklar biliyorsunuz kapıya sert vurur. Ve İrem çatı katından ablasına bağırıyor. O esnada abla kapıyı açar mısın? Kardeşlerim gelmiş olabilir diyor. Bakın bu çok önemli. Çünkü zaten Sema e, tesettürlü bir kadın, normalde dışarıya açık çıkmıyor. Ev hali pijama dediğim ya, pijama ile beraber yalın ayak başı açık bir şekilde kardeşlerinin geldiğini düşünüyor. Ve bu şekilde kapıyı açıyor. O esnada Halit burada ve Sema'yı kapıyor.